Hindistan'ın orta kesimindeki Chhattisgarh eyaletinde yaşayan iki Hristiyan aile inançlarını terk etmeyi reddettiği için sosyal boykota maruz kaldı.
Hindistan'ın orta kesimindeki Chhattisgarh eyaletinde yaşayan iki Hristiyan aile, inançlarını terk etmeyi reddettiği için sosyal boykota maruz kaldı. 6 Mart'ta düzenlenen köy toplantısında Hindu sakinler, Hristiyan ailelerin köyde geçimlerini sağlamalarını engellemeye karar verdi. Sosyal boykot kapsamında ailelerin köydeki su kaynağından içme suyu getirmeleri, marketten alışveriş yapmaları ve çalışmaları yasaklandı. Pastör Deepak Kumar'a göre 10 Şubat'ta düzenlenen köy toplantısında Hristiyanlara ibadet hizmetlerini durdurmaları ve inançlarından vazgeçmeleri söylendi. Toplantının ardından birkaç Hristiyan dua toplantılarına katılmayı bıraktı ve köydeki Hristiyanların sayısı 40'tan 12'ye azaldı. Geriye kalan iki aile inançlarından vazgeçmeyi reddedince yerel sakinler tarafından dışlandı. İnancına sadık kalan Hristiyanlardan biri olan Mohan Nishad, ihtiyaç duydukları temel şeyler için köyden 8 kilometre uzağa gitmek zorunda kaldıklarını, eşinin bu sıkıntılara dayanamayarak köyü terk ettiğini ve nerede olduğunu bilmediğini belirtti. 6 yıl önce İsa Mesih'i kabul etmesi nedeniyle yerel topluluğundan dışlanan Nishad, ‘‘İsa Mesih'i bırakıp Hindu inancına dönmeyeceğim. Hayatımdan vazgeçebilirim ancak İsa Mesih'i inkar etmeyeceğim’’ dedi.